Ay çok iyiydi ya. Allah'ım yarabbim. Dur geliyor mu? Lan. Burayı kim yaptı? Laz geliyor.
Bu ne lan?
Benim yaptığım yer.
Niye yaptın ki bunu?
Önemliydi abi.
Oha burası ne?
Abi ben oraya benim yirmi beş tane elmas blokumu kaybettim Berat. Kanadımı kaybettim. Kırılmazlık kanadımı. Biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Abi ya nereye gitti? Kim kırdı orayı hem bu arada? Şundan yapayım bir tane.
Cevap veriyor da. Bu kimin?
Ya gelsin sese ya, anlatma şuna bir şey.
Oha! Bu kimin dedi? Bu kimin harbiden?
Hangisi? Bu mu? Bana yemek versenize ya, açım.
Al. Gel al.
Oğlum benim e, ben iki yüz elli tane elmasım vardı Berat. Tamam mı?
Hı.
E, elmaslarla elmas blok yaptım. Onlarla ev yapacaktım. Hepsini kaybettim.
Allah Allah.
Çok kötü oldu ya. Hepsini kaybettim ayrı.
Oo.
Bu Yugo'nun mu?
Yugo'nunmuş öyle yazıyor.
Oğlum buraları ben düzledim. Yugo niye buraya bir şey yaptı ya? Ben buraya şey yaptıydım. Bu gökyüzüne giden şey benim. Oğlum oraya ev yapacaktım elmas bloklardan. Elmas bloklarımı kaybettim.
Neden ki?
Ha?
Neden ki?
Ne bileyim oğlum, insanlar dedi bulutlara kadar yap dedi. Orası bulutlar.
Bende bulut yok. Ben kapattım herhalde bulutları.
Bulutlar oğlum orası. Bulutları niye kapattın? Salak mısın sen?
Abi görüntüyü bozuyor bulut. Aç açalım bulut, bulutları. Aa.
Laz niye gelmiyor ya? O burası ağaç olmuş.
Ha, harbi bulut. Cidden bulutmuş. Adam olan bulutu kapatarak oynar.
Salak mısın oğlum ya?
Kapattım. Görüntüyü bozuyorlar.
Abi ya.
Y B J elmaslarda bulutlar var.
Biliyor musun kanadım gitti benim. Ben nasıl kanat bulacağım? Senin var mıydı Berat kanadın?
Benim kanadım yoktu en baştan beri.
Hiç olmadı mı?
Hiç olmadı.
Benim kanadım oldu. Kırmızılık bastım. Hiç kırılmıyordu. Uçuyordum sürekli.
Merhaba.
Bunu kim yazdı buraya? Y B J elmaslar yok.
Bilmiyorum.
Ha dur, Berat'ın sesini açayım harbiden.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bunu kim yazdı buraya? Y B J elmaslar yok. Elmaslar nerede?
Lord sana kanat verecekti.
Kim yazdı bunu?
Lord versin. Ben kendi sesim, ben de kendi sesimi açayım. Benim sesimi bilgisayar kıstı kesin ya. Bir dakika. Mikrofon ayarları.
Lord yazdı.
Şöyle chat açıyorum.
Lord neden yazdı onu? Peki bilen var mı?
Ses. Ses. Tamam.
Bilen var mı arkadaşlar neden yazdığını?
Arkadaşlar Lord'un otuz altı elmasını çalmadılar benim. Ben aldım. Sandıktan. Kimse çalmasın diye ben üstüme çektim onları. Üstümde kırk sekiz elmas var.
Benim elmaslarım gitti Berat ya. Oğlum bütün elmaslarım gitti ya.
Kaç elmasın gitti ya?
iki yüz elli.
<laughs> iki yüz elli elması nereden buldun?
Ee, madenden.
iki yüz elli elmas.
Oğlum ee, kazmamda verimlilik benim dört beş var. Bir elmas kırıyorum, üç elmas veriyor zaten.
Oha.
Salak mısın? Sende hiçbir şey yok mu Berat?
Ben de hiçbir şey. Ben üç gündür oyuna girmiyorum.
Benim var ya, ee, kılıcımın keskinliği beş.
Hı? Bu ne lan? Bunu kim verdi?
Verimlilik beş. Verimlilik, bütün her şeyin verimlilik beş. Benim üstümdeki hiçbir şey kırılmaz. Hepsi. Benim ee, bütün zırhlarım kırılmaz.
Harun Kılıç mı verdi bunların hepsini?
Hayır, hepsini ben yaptım.
Nasıl?
Yapıyorsun abi, gidiyorsun büyü basıyorsun. Her şeyi yaptım oğlum ben. Benim bir de kanadım vardı. Kanadı kaybettim. Düştüm bir yerden. En azından bunları kaybetmedim. Beni öldüremezsin mesela. Sen.
Abi şu sandığı biri almış yine benden bak.
Abi ben nasıl kanat alacağım?
Olta.
Kimde var kanat?
Barış Burayı çalmış olamazlar ya.
Bende Patch var, Y B J var. Pavyoncu Bekir var.
Ya Barış Burayı gerçekten çalmış olamazlar ya.
Hmm. Of çok kötü oldu ya. Of. Kanadım gittikten sonra oynama hevesim kaçtı biliyor musun Berat? Kanadımı salla.
Abi Barış Burayı çalmışlar ya.
Benim şeyler de gitti Berat ya. Ona çok üzüldüm ya. Berat ya ne yapacağım? iki yüz elli tane elmasım gitti.
Aha Barış Bura burada.
Aha.
Abi ben Barış Burayı üstüme çektim ya.
Osman Aga! Osman Aga geldi. Topuklu ayakkabı attı Osman Aga.
Oy. Barış Burayı üstüme aldım.
Sen biliyor musun Osman Aga'yı?
Osman Aga.
Aynen. Ben en, ende mi gitsek biraz? Sen de gel kanat arayalım. Oğlum bir kanat bulsam.
Ende mi?
Oğlum kanadım vardı. Kanadıma kırılmazlık basmıştım ya.
Kanadı ne yapacaksın ya? Ben oltayı da alayım üstüme.
Abi sen kanadın ne kadar iş yaradığını biliyor musun?
Biliyorum. Sen ne yapacaksın şimdi?
Üf, çok iyi bu arada. Abi bekle lan. Abi ben yer yapıyordum ne güzel ya.
Vallahi chat.
Neyse ya şunları bir.
Bunları, bunları koyacak yer lazım.
Ben madene gidiyorum o zaman Berat. Geliyor musun?
Gelmiyorum.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar ben oyun oynamıyorum. Sadece chatte toksik.
Osman Aga! Mikrofon.
Osman adamsın. Chatte toksik chat'e bir şey duyurmak için geldim. Ben kimseden bir şey çalıp kimseye vermedim. Bende üç tane kanat var arkadaşlar.
Enzel bana versene bir tane.
İsteyene verebilirim.
Ver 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 Enzel. Enzel.
Hayır, chatte toksiklik yapanlar yalvarmadığı sürece vermeyeceğim. Toksik şerefsizler.
Toksik şerefsiz mi?
Hırsızlık mı yaptım ben anasını satayım?
Kimse bir şey demedi zaten.
Kimse bir şey...
Yapmadığım şey hakkında bana suç atıyorlar abi. Manyak anasını satayım hepsi ya.
Ne diyorlar ki?
Kafayı yemiş hain mal anasını satayım. Mal sürüsü. Ben banlatıyorum onları benim chatimden.
Yok ne dedi?
Çok ciddiyim. Sinirleniyorum anasını satayım ya.
Ne dediler abi, ne dediler?
Çaldı, senden çalmışım, lazer vermişim. Senin elitranı. Mal anasını satayım hepsi.
Yok yok. Hani öyle bir şey yok. Benim elitrim ben kaybettim abi. Bulamazsın ki. Bu ne lan? Bu niye ölmüyor? Bera şey Enzel. Enzel nereye gitti lan?
<laughs> Gitti mi?
Lan Enzel bana kanat versin ya. Abi kanat versin bana abi. Abi ben var ya kaybettim.
Enzel kızmış chat.
yirmi beş tane elmas blogumu kaybettim ya. Abi ya.
Elmas Blue var adamda ya.
Abi yirmi beş tane elmas blogumu kaybettim. O yüzden oynama hevesim kaçtı biliyor musun?
Benim gizli bir sandık yeri yapmam lazım ya. Çok aşırı önemli eşyalar. Gerçi end sandığı var burada.
Abi Enzel'i arıyorum açmıyor ya.
Ender sandığı.
Dur neyse şu Laz'ın şeylerini, hasatlarını biçeyim.
Abi Ender sandığına koyuyorum. Burada bir şey olmaz herhalde bunlara. Değil mi chat? Sandığına koyuyorum.
Lan Enzel aç lan. Hey Siri, gerçek Enzel'i ara.
Bir dakika lütfen.
Gerçi.
Gerçek Enzel aranıyor.
Böyle koyalım chat her şeyi. Alıyorlar demiş. Kırarlarsa demiş. Kırmazlar. Kanka.
Ben şu tavukları çiftleştireceğim ya. Abi bize yemek çok lazım oluyor.
Şöyle.
Alo Enzel.
Şunu alalım.
Enzel dur. Heh.
Ne? Sesin gelmiyor.
Enzel benim dün yirmi beş tane elmas bloğum gitti ya.
Elitra mı istiyorsun benden sen şu an?
Bak sana acımı anlatayım. Dinliyor musun?
Dinliyorum evet.
Ben e, verimlilik beş kazmam vardı.
Tamam.
Gittim elmas kastım. iki yüz elli tane mi ne? yirmi beş tane elmas bloğu yaptım.
Şöyle yapak.
Onlarla ev yapacaktım. Denize düştüm. Orada bir tane şerefsiz o kadar güçlü bir canlı var. Beni öldürdü. Gittim alırken bir daha öldürdü. Gittim alırken bir daha öldürdü. Her şeyim az daha gidiyordu. Kurtardıklarım var. Elitramı kaybettim. Ve yir-, en önemli, e, yirmi beş elmas bloğumu kaybettim.
Tamam.
Bu ikisi çok önemliydi. Diğer her şeyimi aldım. Onları kaybettim.
O zaman ben bir krallık yapıp sana bir elitra getiriyorum. Elmas veremem.
Çünkü oynama hevesim kaçtı Enzel ya.
Elmas hadi gene veremem. Ama elitrana şey basmak zorundasın. Ben sana elitra getiriyorum ama o chat'teki toksiklere de selam söylersin sen. Her şeyi çaldı diyorlar ama benim hiçbir şeye ihtiyacım yok işte orada. Benim hiçbir şeyim kalmadı.
Ya senin biz biliyoruz krallığını oğlum sen.
Ben geliyorum sana elitra teslim ediyorum. Berat'a sor, Berat da elitra istiyor muymuş? Şu an Discord'tasın büyük ihtimalle.
Ne istiyormuş?
Ne?
Elitra istiyor mu o da? Ama,
Ya salla onu
Ben de istiyorum.
ama ben de galiba bir
boş ver.
İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
tanesini yedim biliyorum. Diğerini yeri kayıp ya galiba.
Bana da versin.
Elitrasını ona boş ver ya. Ne yapacaksın Elitra'yı ona?
Ne?
Tamam ben getiriyorum sana elitra.
Tamam eyvallah, hadi bay bay. Abi elitramızı, elitramızı bir bastık mıydı?
Ay niye beni?
Elytra'yı tekrar yapacağım abi, çok zevkliydi o ya.
Y B C neden bana verilmesini istemedin?
Ya ya oğlum espri yaptım ya. Şimdi gelir sana da istersen verirse verir yani.
Hayır, sana zaten verecek. Niye bana verilmemesini ayrıca istedin ki?
Oğlum bir tane daha kaybettim miydi? Yani lazım olur mu olur.
Allah Allah ya.
Ne abi ne? Hemen ağlama ya.
Bak arkadaşlar, düzgün bir Türkçe ile yazıyoruz. Verir öyle.
Ben şu tavukları besleyeyim. Tavuk oğlum bizim yemeğe ihtiyacımız var ya. Ben tavuk besleyeceğim.
Bak teşekkür de edeyim şimdiden. Daha iyi şey olur arkadaşlar. Düzgün Türkçe.
Abi şey yapma ya. İlk ben istedim. Ben
Sıkıntı yok yazalım bir de.
ben çiftleştirtiyorum bunları artık.